Selamlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben swenhard. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Brawl Stars Şampiyonlar Turnuvası'nı bitirmeye çalışacağız. Evet, burada gördüğünüz tüm etkinlikleri bitirmeye çalışacağız. 4 yenilme hakkımız var. İlk haritamıza bakıyoruz. Elmas kapmaca, elmas kapmaca. Burada bence arkadaşlar Rico gerçekten çok iyi gider. Duvardan sektire sektire milleti öldürebiliriz. Şöyle size haritayı tekrardan göstereyim. Bence çok güzel bir harita. Tam Rico'luk bir harita. O zaman uzatmadan hemen başlayalım. Evet arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
tabii ki de ilk ellerde şu anda botlar geliyor. İleriki bölümlerde gerçekten iyi oyuncular gelecek. Arkadaşlar bu el çok kolay olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü karşıda botlar var. Herhalde botlara da elenmeyiz. Herhalde bot değil bunlar ya. Az önce aksesuar kullandı. Bot aksesuar kullanabiliyor mu? Gel gel, hemen geriye kaçalım. Oğlum gelsene. Kazandık herhalde ya. İlk elimizi çok güzel bir şekilde kazandık. Bu arada iki tane Şemsettin Messi var. Ben birini like'layayım.
Amarillo, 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 plátano.
Evet, bize bir tane ücretsiz stratejisi veriyormuş. Buradan ne çıkacak? Tabii ki de Ender ne çıkacak acı. Evet, karşıda Frank, Edgar bir de Nita vardı. Bizde de iki tane Buzz Lightyear var. Aa, bu Edgar eleman yine mi geldi bu Edgar?
What that mean? A boo boo. Hey man, go
Öldü, güzel. Şu Nita'yı da öldürmemiz lazım. Abi son dakika maçı kurtardım. Çok güzel. Hepsini ben alacağım. Hadi abi. Hadi abi, 13 saniye hadi. Abi hayır. Son saniye. Son saniye. Abi hayır. Hayır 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 hayır.
Tamam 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 tamam.
Şaka gibi son saniye kaybettik ya.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Abi yıldız oyuncu olmuşum. Bizimkilere bak. Adam 7 kere ölmüş ya. Ya 7 kere ölmüş ya. Kafayı sıyıracağım ya. Yemin ediyorum. Evet abi, ilk yenilgimizi aldı. 3 hakkımız kaldı. Abi hala benim aklım önceki maçta kaldı abi. Son dakika kaybettik ya. Şaka gibi. Güzel, 6 tane oldu.
Fortnite, PUBG, PUBG, PUBG,
Abi kaç. Abi çok stres yaptım. Bizim bazı deli dana gibi adamları da bir de tüm elmaslar onunla. Abi ikinci star hediyesinden ne çıkıyor? Jeton çıktı. <laughs> Acı ne yapayım ben jetonu.
Ne kadar komik.
Evet arkadaşlar, yanıma iki arkadaş aldım. Kubarat bir de Frenek God diyor. Kubarat'ı tanıyorum da Frenek God evet, takım aramasıyla geldi. İnşallah çok iyi oynuyordur. Yani inşallah turnuvayı kazanırız ya. Tek dileğim turnuvayı kazanmak şu anda. Güzel, Sütü öldü. Abi Edgar bizi çok darlıyor ya. Bir elmasımız lazım. Çok güzel abim. Çok güzel. Tamam. Abi bundan ne çıkacak? Ender. Destansı gizemli. Güzel. İnşallah iyi bir şey çıkar. Konuşamadım bak.
Abi dünyanın en kötü kostümü çıktı. Evet abi, ben takımdan ayrılmak zorunda kaldım çünkü onlar elmas kapmaca oynuyor. Hala ben savaş topuna geçtim. Evet, yine tekrar yalnız devam edeceğiz. Şöyle bir haritaya bakıyorum. Hacı ben burada Jack'i alacağım ya. Jack'i ile aslında bir iş yapabilir miyiz? Şöyle bir bakıyorum. Yani çok da bir harita yok da. Abi Jack'i iyidir ya. Ben Jack'i alacağım. Şöyle eşyalarımızı da seçelim. Evet, karşıda Rico, Melody bir de Griff var. Bizi çok zorlayacaklarını düşünüyorum. Özellikle Rico ile Melody'nin. Abi atamadım. O golü nasıl atamadım? Buraları bir keselim ama.
Yok ya.
Gel gel hadi gel. Çok güzel. Koş. Koş azıcık. Ver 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 bana ver. Abi bir tane aksesuarım kaldı, onu idareli kullanmam lazım. 5 saniye kaldı. İnşallah biri doğar. Abi o köşeden nasıl gol yedik ya? Orada biri yok muydu? Evet abi, Jack'i de yapamadık, burada Rico olacağız. Bence önceki maç Rico'lar çok iyi oynamıştı. O yüzden de bir oradan bir etkisi var. O yüzden hemen bir Rico ile başlayalım.
Abi ben anlamadım.
Evet abi, karşıda Dynamike, Shade falan var.
Falan filan.
Şimdi alacağız inşallah.
والعود دندن لي والطبل طب طب طب.
Abi çok güzel attık. Son saniye attık. Tamam, çok iyi ilerliyoruz şu anda. Şuradan star hediyemizi alalım. İnşallah efsanevi.
Ay!
Korktum arkadaşlar, o neydi öyle bir anda gelince ya. Çok korktum arkadaşlar ya.
Abi. <laughs>
Ne kadar komik ya.
Şansa bak, inşallah efsanevi dedim. Efsanevi çıktı vallahi billahi. Abi ne çıkacak ya? Abi gidip de yıldız gücü buradan niye veriyorsun?
Hayda.
Çok zor ya.
Bir karakter falan ver ya. Bak moralim bozuldu yine. Evet abi, son iki aşama kaldı savaş topunu bitirmemize. Diğerlerini bitirmemize de bayağı var şu anda ve iki kere yenildik. O elmas kapmaca da çok sıkıntı gitti. Zaten elmas kapmaca bir, savaş topunda bir kaybettik şu ana kadar. İnşallah diğerlerini de kaybetmeyiz. Gerçekten şu anda iyi gidiyoruz bence. Neyse, devam edelim biz. Evet, Rico, Bibi bir de Crow var karşıda. Çok güzel bir şekilde ilk golü attık. Abi ikinci golü de çok hızlı bir şekilde attık ve bu da bitmiş oldu. Hemen star hediyemizi açalım. Belki yine efsanevi çıkar şansımıza falan.
Falan filan.
Evet abi, bu sefer bir cacık çıkmadı ama destansıda ne verecek? Lola'nın kızgın emojisini verdi. Abi aslında yenilgilerimizi nazar boncuğu olarak da sayabiliriz.
Tamam abim. Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam. Tamam abim. Cansın abim. Kral abim. Eyvallah abim.
Frank çok kötü bir şekilde gol attı. Abi burada tank çok işe yarıyor ya.
Abi yine yedik ya. Ya yine yedik ya. Şu anda daha geçmemiz gereken bayağı bir yer var ve 3 yenilgi aldık şu ana kadar. Çok moralim bozuldu. Abi Frank bizim içimizden geçti ya. Ben de Frank alacağım.
Tamam kardeşim.
Vallahi abi içimizden değişti bizi Frank ya. Güzel abi, duvarları açtım. Abi AFK var takımda. Abi şaka gibi, yemin ediyorum. Kur'an çarpsın şaka gibi takımda AFK var ya.
Bana ne?
Abi var ya şu anda Nita yüzünden kaybediyoruz ya. Abi Nita yüzünden kaybediyoruz şu anda.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Versene, versene Lu, versene. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu arada ben çıkış yapmayı unutmuşum. Bunu editlerken yapıyorum şu anda. Hatta size göstereyim, belki göstermemişimdir orada. Burada şampiyonluk mücadelesinde 4'te elendik. <laughs> Evet, burada savaş topu ikincisinde kaldık. 5 tane almışız toplamda. Daha da hakkımız yok biliyorsunuz. Önceki turnuvalarda elmas verip alabiliyordunuz ama şimdi elmas da veremiyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Come along with me and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please. Come along with me to a